Merhabalar, kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere hem sağlıklı hem lezzetli, çocuklarınızın eline gönül rahatlığıyla verebileceğiniz ve çocukların severekten tüketecekleri ballı kaymaklı cocostar çikolata tarifim var. Hemen gerekli olan malzemelerimize bakalım ve yapmaya başlayalım. yüz gram Hindistan cevizine ihtiyacımız var. Dolu dolu iki yemek kaşığı kaymak kullanıyorum. Kaymak yerine iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Dolu dolu üç yemek kaşığı da bal kullanıyoruz. Ben elimle yoğurmak istemediğim için direkt robotun içerisine alıyorum ve burada karıştırıyorum. Dilerseniz bir kabın içerisine alıp elinizle de yoğurabilirsiniz. yüz yirmi gram kadar çikolatayı da üzerine kaplama yapmak için kullanacağız. Hemen karışımımızı hazırlamaya başlayalım. Evet, benim karışımım hazır. Tekrar rahatça karıştırabileceğim bir kabın içerisine aldım. Kaşıkla bir iki tur daha karıştırıyorum ve şekillendirme aşamasına geçiyorum. Dediğim gibi direkt elinizle de yoğurabilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Çiğ köfte yoğurur gibi ilk etapta elimize aldığımız bezeyi sıkıyoruz. İçerisindeki kaymağın, balın ve Hindistan cevizini bir araya getiriyoruz. Daha sonrasında mini cocostar şeklini veriyoruz. Daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Şekillendirme aşaması sizlere kalmış. Ya da yuvarlak yapabilirsiniz. Değişik kalıplar da kullanabilirsiniz şekillendirme aşamasında. Bu şekilde bütün karışımımı şekillendiriyorum. Ben mini cocostar şeklini vermek istedim. Hem lezzetli hem de çok sağlıklı oluyor. Özellikle çocuklar severekten tüketiyorlar. Mutlaka yapıp buzdolabında bulundurmalısınız diyorum. Evet, tamamını hazırladım. Bu şekilde şekillendirdim ve buzdolabına kaldırıp on dakika kadar bekleteceğiz. Kokostarlarımız beklerken biz de çikolatalarımızı eritelim. Çikolatalarımızı kırıyoruz ve benmari olarak eriteceğiz. Tencereme suyu aldım. Kaynayan suyun üzerine kabımı oturtturuyorum. Kesinlikle su çikolataların olduğu kaba değmemesi gerekiyor. Bu şekilde çikolatalarımızı eritiyoruz. Evet, erimiş olan çikolatanın içerisine dinlenmiş olan kokostarlarımızı atıyoruz ve iki çatal yardımıyla her yerini çikolataya buluyoruz. Çikolatalarımızı koyduğum kabın içerisinde streç film ya da yağlı kağıt olursa çikolatalarımız yapışmaz. Daha rahat çıkartırsınız. Bu şekilde bütün kokostarlarımda aynı işlemi uyguluyorum.
Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Yaptıktan sonra olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara da fikir olacaktır. Bir tatlı kaşığı kadar çikolatamdan ayırıyorum. Buzdolabı poşetinin içerisine koyuyorum ve ucunu çatal yardımıyla deliyorum. Bu şekilde şekil veriyorum çikolatalarıma. Daha sonrasında buzdolabına kaldırıyorum. on on beş dakika kadar dinlendikten sonra rahatlıkla servis edebilirsiniz. Emin olun hazırlarından çok daha lezzetli ve çok da sağlıklı oluyor. İçerisinde bal ve kaymak olduğu için harika bir lezzet oluyor. Tadı hazır olanlardan çok daha güzel oluyor. Evet, çikolatalarımız dinlenmiş haliyle bu şekilde hem bereketli hem de lezzetli oluyor. Bolca da çikolata çıkıyor. Bu şekilde buzdolabında bir hafta kadar muhafaza edebilirsiniz. İçerisinde kaymak olduğu için mutlaka buzdolabında muhafaza etmelisiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.